Herkese merhaba, Bastet Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir açılım yapacağız arkadaşlar. Bütün destelerimi aldım. Evet. Şöyle kenara alalım. Bugün sizi özlüyor mu? Uzaktayken size karşı bir pişmanlık enerjisi var mı kendisinde? Bunlara bakacağız. Sizsiz neler yapıyor? Onlara bakacağız. Klasik tarotumla başlayacağım. Açılımım zamansızdır ve kolektife niyetlidir. Uyumlandıklarınızı alın, uyumlanmadıklarınızı bırakın lütfen. Çünkü bu bir kişisel veya bireysel bir açılım değil arkadaşlar. Özel açılımlarda evet tamamen size uyumlu enerjilerle gelen kartlar oluyor. Ama burada tabii ki kolektifin enerjisiyle açıldığı için hepsi size uymak zorunda değil. Şöyle. Ve minicik bir hatırlatma. Eğer açılımlarımı beğeniyorsanız beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Ki son zamanlarda özellikle son videomda çok güzel yorumlar aldım. Teşekkür ediyorum. Özellikle üçüncü kişi açılımları sıkça isteniyor, talep ediliyor. Onlara daha fazla ağırlık vereceğim. Onun da bilgisini vereyim ama tabii ki bu açılımlarımıza da ihmal etmeyeceğim. Evet. Şimdi 5 tane <clears throat> kart seçeceğim. Ben yine klasik olarak onu sarmalayan koşullar, çevresel durumlarına bakacağım. Nelerin etkisi altında olduğuna bakıyorum şu anda niyetlediğiniz kişinin. Evet. Şöyle deste altına bakabiliriz. Deste altında da tılsım üçlüsü çıktı arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın, bugün biraz sesim kötü. Birazcık boğazım acıyor. Evet. Yine değişik kartlarla başladık. Evet, başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar Tılsım dokuzlusu güzel bir kart. Evet, bolluk, bereketi temsil ediyor. Tılsım zaten para kartı, maddi kazanç veya bir yerden hiç beklemediğim büyük bir kazanç elde etmiş olabilir bu ara. Maddi sıkıntılarını aşmış gibi görünüyor şu anda. Bir maddi sorun yaşamıyor. Ancak hayatında bir kadın etkisi var ki Azize kartına yabancı değiliz. Sürekli çıkıyor. Bir kadın etkisi var arkadaşlar ve merkezde çıkan Aşıklar kartı da bu kadının ya bir eş ya bir duygusal bağlantı kurduğu biri, bu tarz bir kadın olduğunu gösteriyor bize. Anne figürü değil burada. Dediğim gibi çünkü romantik bir durum var işin içinde. Şimdi uzaktasınız, o niyetle bakıyorum. Uzakta olduğunuz kişi sizi özlüyor mu? Sizinle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor? Şu anlık yanında bir kadının veya bir erkeğin diyeyim, yani niyetlendiğiniz kişi kadınsa onun da hayatında bir erkek etkisi var diyebilirim. Fakat şu an içinde bulunduğu bolluktan, refahtan, huzurdan da ödün vermiyor.
O anlamda da hayatını devam ettiriyor arkadaşlar. Maddi açıdan bir sıkıntı görmedim bu sefer. Şimdi dediğim gibi merkezde aşıklar kartı geldi. Süregelen bir ilişkisi varsa devam ediyor. Yoksa yeni bir ilişki durumu var. Flört durumu olabilir. Bildiğiniz veya bilmediğiniz varsa. Ama şimdi şöyle bir durum var. Burada her şey yolunda gidiyor gibi görünüyor. Ama öte yandan kılıç yedilisi ve kılıç sekizlisi peş peşe gelmiş arkadaşlar. Şimdi kılıç yedilisi aslında hem ikili oynamayı hem böyle yani aslında ikisinde de iki kartta da şöyle bir etki var. Yalan ve aldatma etkisi var arkadaşlar. Bu kişi, niyetlediğiniz kişi bu kişiye karşı, yanındaki kişiye karşı mükemmeli oynayıp çünkü bazı çıkarları olabilir bu kişiden maddi olarak veya manevi olarak ne çıkarı olabilir bilmiyorum ama maddi bir çıkarı olabilir. Bu kişiye karşı ikili oynuyor, yalanlar söylüyor ve onu aldatıyor olabilir. Aldatma enerjisi ve yalan enerjisi çıkıyor arkadaşlar. Şu zaten <clears throat> kandırma, yalan söyleme enerjileri barındıran bir kart. Kılıç yedilisi. Bu arkadaşla da çok bolca rastlıyoruz zaten. Yabancısı değilsiniz bu kartın da. Şöyle hatta yakından göstereyim. Öte yandan bu kılıç sekizlisinin de birini aldatma, yalan şeyi olsa da, anlamı olsa da bir yandan da esaret altında olma arkadaşlar. Yani kendini özgür hissedememe durumuna geliyor. Yani yine de bu arkadaşı mutlu göremiyoruz. Onu söyleyeyim size. Ne kadar burada da bolluk çıksa. Yani parasal anlamda sorun görmüyorum. Parasal anlamda evet keyfi yerinde ama iç huzur anlamında bence yok. Yani gerçekten ciddi anlamda bir yalan ve aldatma, kandırma şeyleri var. Şimdi elime evrensel kartlar geç. Aslında bu sefer bir değişiklik yapıp sırayı bozup şöyle mi yapsak? Evrensel kartlardan mı çeksek? Evet, bakalım size karşı özlem var mı? Ah, attı. Bakın. Bakın ne attı hem de. Kötü şans arkadaşlar. Bakın. Geçmişinden kaçamıyor. Yüzleşme. Bazı şeylerle yüzleşecek. Evet. Şöyle bu sırayı bunlardan çekelim. Size karşı özlem içinde mi? Sizi özlüyor mu? Ne hissediyor? Hadi bu da geldi. Bunu da alayım. Bu sefer bir değişiklik yapalım. Evet. Bakın özgürlük. Burada geldi, görüyor musunuz? Yani birine bağlı şu anda. Özgür değil. Ve yine tabii ki kamer kartımız, ay kartımız ve tabii ki müşteri Jüpiter kartımız. Evet, bunlara çok sıkça rastlıyoruz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi tekrar bir yorumladığımda bakın bolluk bereket anlamında bir sıkıntısı yok. Maddi olarak yolunda gidiyor birçok şeyi.
Denge kurmuş kendince. Bu kişinin de etkisi altında. Ancak dediğim gibi geçmişi onu bırakmıyor. Ne kadar mutlu da hissetse geçmişinden sizi özlüyor mu diye bakıyoruz ya. Geçmişten yana yaşadığınız güzel günler olabilir veya hiçbir şey yaşamadıysanız, sadece böyle kısa bir dönem birlikte olduysanız veya sadece bir flört dönemi yaşadıysanız bile inanın tek bir söz bile aklına gelip onu üzmeye yetiyor. Şimdi özgür olmak peşinde bir yandan da, hem maddi durumu iyi evet ama dedim ya kendini kısıtlanmış, özgür hissetmiyor. Bir tutarsızlık içinde, yani hem dengede götüreyim diyor, şu an durumum iyi diyor, bir yandan da diyor ki benim özgürleşmem lazım, daralıyorum, sıkılıyorum, yalan söylemek zorunda kalıyorum vesaire vesaire. Bunun dışında korku yaşıyor. Sizle ilgili hep bir korkusu var arkadaşlar. Yani bu net. Ne zaman baksak her şey değişiyor ama şu korku sabit kalıyor. İlişkinizle alakalı onu korkutan nedir? Yani siz bunu daha iyi biliyorsunuz. Sizinle beraber olması durumunda veya şimdi şöyle de olabilir. Bu sefer şunu şöyle de yorumlayabiliriz. Sizle alakalı mı acaba tedirginliği var? Sizi mi görüyor, kıskanıyor mu, kaybetme korkusu mu yaşıyor bir yandan, uzaksınız da. Şimdi hepinizin hikayeleri farklı, enerjiyi de çok dağıtmak istemiyorum ama birçok anlama geliyor gördüğünüz gibi. Bir korkusu var. Öyle diyeyim, siz kendi hayatınıza göre neyden korktuğunu belki çıkarabilirsiniz. Üzerine kartta çekeriz. Öte yandan da mutluluk. Bakın bereket, zenginlik, yeni başlangıçlar. Bu arkadaşın hayatında şu ara bir maddi sorun göremiyorum. Bir maddi durumunu toparlamış. Nereden toparlamış, nasıl toparlamış bilemiyorum. Bir toparlanma görüyorum. Bu baskın olan kadının da etkisi var arkadaşlar. O yüzden şu an şey yapamıyor size. Bu arada kadın diyorum da erkek olarak da algılayın lütfen. Cinsiyet yok açılımımızda. Şöyle bir saniye. Diğer kartlarımı da alayım. Hatta alev kartı alalım mı arkadaşlar? Sizi özlediğine dair. Evet. Yani dediğim gibi burada bir gönüllü devam var. Başkasıyla beraber olduğunu biliyorsanız, yok eğer değilse de zaten kendi hayatında bazı şeyler yolunda. Yine bu dediklerimi kendi hayatı olarak algılayabilirsiniz. İlla bir üçüncü kişinin varlığı şart değil burada. Ben sadece kartları yorumluyorum. Siz kendinize göre alın. Alev kartlarına bakalım. Alev kartlarını çok seviyorum. Bu aralar çok güzel geliyor kartlarımız. Yani durumu açıklayacak şekilde geliyor. Sizi özlüyor mu? Niyetlediğiniz kişi, aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Uzakta. Sizlikte neler hissediyor? Bize bunları versin. Kıyı. Bakın, güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış. Bakın. Ne dedim burada size? Kendini güvenli alana almış. Şu an her şey yolunda diyor. Niye bozayım? <clears throat> Diyor. Sesim için gerçekten kusura bakmayın. Bakın kafes. Gördünüz mü? Vazgeçmek, çaresizlik, ihtiras, hasret. Bir yudum su alacağım müsaadenizle.
Evet, şimdi size karşı özlüyor mu dedik. Evet, şimdi şöyle bir durum var. Kendini gerçekten bir kapana kısılmış gibi hissediyor. Kılıç sekizlisinde de çıktığı gibi. Yani kendi özgür iradesiyle hareket edemiyor bu arkadaş. Ama niye? Onu bağlayan nedir bakacağız. Vazgeçmek. Sizin mi ondan vazgeçtiğinizi düşünüyor? O mu sizden artık yavaş yavaş vazgeçme enerjisine girmiş? Onu bilemiyorum ama bir kopuş söz konusu. Uzakta da kaldıysanız, aranızda uzaklık da varsa bir vazgeçme. Ama bakın merkezde çaresizlik çıkıyor. Hep umut çıkardı bu kişi de. Artık umudunu da yavaş yavaş size karşı yitirmiş gibi. Yani çözüm bulamıyor çünkü. Yani bakın aşıklar kartı, özgürlük sevgisi ve çaresizlik. Görüyor musunuz? Ne kadar aslında anlamlı. Yani bir duruma bağlanmış. Bu üçüncü bir kişi olmaya da bilir. Eğer hayatınızda üçüncü bir kişi varsa o kişiye bağlı ve çaresiz hissediyor. Eğer yoksa da kendi hayatındaki kendi bazı durumları yüzünden size gelemiyor. El ayağa bağlanmış. Niye böyle hissediyor bilemiyorum. Ama size karşı çok derin bir tutkusu var arkadaşlar. Gerçekten siz onu çekiyorsunuz kendinize. Aşktan da öte böyle fiziki çekim de hissediyor. Yani durup durup mesela fotoğraflarınıza bakıyor olabilir, sizi özlüyor olabilir, rüyalarında görüyor olabilir. O şekilde yani. Bir ihtiras, tutku söz konusu. Hasret. Evet, bizim asıl konumuz zaten buydu. Yani özlüyor mu diye sorduk ve direkt hasret geldi. Çok özlüyor arkadaşlar. Kavuşamıyor. Bakın, kavuşamamak şöyle. Çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan bahsediyoruz. Sizi gerçekten istiyor. Ama çaresizlik içinde. Görüyor musunuz? Evet. Çok net çıktı yani. Evet, katinalarımızı almayalım mı şimdi de? Evet. Tam yeri, tam zamanı. Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Aklınızdaki kişi, niyetlediğiniz kişi sizi özlüyor mu? Sizi istiyor mu? Evet, kartlar bize neler vereceksiniz bakalım. Eğer aslında şey olarak da çekebiliriz. Dur bakalım, gelen kartlara göre yorumlarız. Niye gelemiyor? Çaresizliği nedir? Onu çaresiz bırakan şey nedir? Hadi bakalım. Belki bunların da cevabını alırız şimdi. Anahtar, evet, çözüm arayışı. Kendini kafese kapanmış hissediyor ve bu kafesin anahtarını bulmaya çalışıyor. Size gelmeye çalışıyor. Evet, hiç ummadığın şekilde alevlenecek yeni bir aşk anlamına geliyor.
Şimdi şöyle de bir şey var. Bu kartın bir diğer anlamı da hayatını alt üst eden bir karakter. Kendi kendine hayatını karıştırmış. Sizinle giden güzel bir ilişkisi varmış belki de. Yolunda giderken her şeyi birbirine katmış arkadaşlar. Hani niye çaresiz diye de niyetledik ya sonradan bunu. Hani çaresiz bırakan nedir diye. İşte bu değişkenlik, bir anda tutum değiştirmesi. Hatta belki siz bile çok şaşırmış olabilirsiniz arkadaşlar. Hani size böyle ben seninle belki abartıyorum şu anda da. Hani evlilik düşünüyorum, sen şöylesin, sen benim için özelsin, şusun busun deyip bir anda rotasını mı çevirdi bu kişi? Olabilir mi? Fareler, evet bakın. Onu kemiren, ay bakın çok, ay tüylerim diken diken, çok anlamlı oldu. Onu kemiren, böyle fare gibi yiyen birileri veya biri var arkadaşlar. Gerçekten. Sürekli zihnini kemirip duruyor. Ya size karşı ya da sizin varlığınızdan habersiz de tamamen kendi durumlarına karşı biri kemiriyor ve ben bunun eğer varsa üçüncü kişi, yoksa da aileden biri olduğunu, çok yakın biri olduğunu düşünüyorum. Bakın hep merkezde çıkıyor, görüyor musunuz? Bakın. Aşkla bağlı olduğu şu an bir aşk derken <clears throat> romantik ilişki anlamında özgürlük istiyor, çaresiz kalıyor ve fare gibi kemiriyor bu kişi. Çok net. Baykuş. Evet. <clears throat> Tecrübe. Yani <clears throat> baykuş bilgeliktir aslında arkadaşlar. Biliyorsunuz en bilge hayvan, yani bilgeliğin temsilcisi olan hayvan baykuştur. Artık onu çaresiz bırakan nedir dediğimizde bilmiyorum, bazı şeyleri artık öğrenmek mi istiyor, öğrenmiş mi, kabullenmiş mi? Bir olgunluk enerjisi içinde her şeyi kabullenmiş. Ama niye işte? Yani niyesini bulamıyoruz. Sadece çaresizliğin sebebini görüyoruz. Buna sebep olan kişiyi görüyoruz. Bakın mektup. Yani size karşı ya uzaktan böyle bakıyor. Zaten uzaktan sizi takip ettiğine emin olabilirsiniz. Hiç şey demeyin ya yok o kendi halinde hayatına bakıyor, gayet yolunda gidiyor. Hayır, o size gösterdiği yüzü. Ben bunu hep söylüyorum çünkü hep çıkıyor. Yani tekrar düşmek istemiyorum ama çıkan kartlar bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani bir özlem enerjisi, hasret var. Ve sizle bir iletişim kurma isteği var. Size bir mesaj olabilir, şey olabilir. Ama ben bunu hiçbir zaman bilinçli yapacağını zaten düşünmüyorum. Hep böyle bir yanlışlıkla, bir karşılaşma, bir yanlış bir mesaj veya böyle bir bahaneyle yazma gibi bir şey görüyorum size karşı. Niyeti var. Yapacak mı bilemem ama hep bunu yapsam mı diye düşünüyor. Çünkü bir şeylere artık ayılıyor gibi, bir şeyler artık uyanıyor gibi. Çünkü çözüm arıyor ya bir yandan da arkadaşlar. Şu hayatındaki değişiklikler, şu fareleri, hayatına giren, onu kemiren fareleri görüyor. Bence yavaş yavaş bir aydınlanmaya varıyor bu arkadaş. Peki size karşı artık bir eyleme geçecek mi? Öyle bir niyeti var mı? Bu özlem, evet özlüyor gördük, seviyor gördük.
Şu esaretinden kurtulabilecek mi? Kurtulup size gelebilecek mi? Bizim için önemli olan o. Evet, hislerini gördük ama bunların bir de eyleme dökülmesi lazım, öyle değil mi? Deste altında Meryem Ana çıktı. Evet. Sizi çok şefkatle bir böyle çocuğa nasıl anlatsam, böyle bir çocuğu bir masumca seversiniz ya, hani şefkat gösterirsiniz, onun gibi seviyor. Yalan işte. Bakın. Hep bir tilki kartı çıkıyor. Ve daha ilk kez açtım yani duygu kartlarını farkındaysanız. Daha ilk seçtiğim 5 kart. Tutku, çaba, makas, şifacı. Evet. Şimdi arkadaşlar yalan görüyorsunuz zaten. Şurada da çıktı. Bakın, bakın. Evet. Şimdi size karşı eylemi var mı? Arkadaşlar eğer olacaksa da size karşı bir tavrı, yani bir artık bir mesajdı, bir yaklaşmaydı, özürdü, artık ne olur bilmiyorum. Karşınıza çıkmak da olabilir vesaire. Bu çok dürüst bir yaklaşımda olmayacak. Ha, bu sizi kandırıyor anlamına gelmiyor. Üçüncü bir kişi varsa onu kandırıp size geliyor olabilir. Üçüncü bir kişi yoksa tamamen hani kendi başına bir insan da olabilir tabii ki bu. Sizi böyle nasıl diyeyim, dürüstlüğüyle, sevgisinin doğruluğuyla inandırmak yerine böyle beyaz yalanlara başvuracak demek bu. Hani böyle tilkilik yapacak size karşı. Anlatabiliyor muyum? Şimdi tutku. Evet, siz zaten tutku çıktığını görmüştük. Neredeydi o kartımız? İhtiras kartı. Sizi derin bir tutku ve ihtirasla seviyor. İstiyor. Aşk var, çok güçlü bir istek var. Zaten sizi unutamamasının veya sizden kopamamasının sebebi bu büyük tutku. Ve çaba. Evet. Yani eylem niyetiyle baktığımız bir duruma gelebilecek en güzel kartlardan biri çaba. Sizin için evet çaba vermek istiyor. Bir çabalar olacak yakın zamanda. Yani bunu artık size karşı ulaşabilir mi, ulaşamaz mı bilmiyorum ama sizin görmediğiniz o buzdağının görünmeyen tarafında da size gelmek için belki zemini hazırlıyor arkadaşlar. Bu da olabilir. Bir çaba görüyorum. Çünkü dediğim gibi bu tutkusu, aşkı onu şey yapamıyor artık, tutamıyor. Ama öte yandan yine klasik aşina olduğumuz makas kartı. Kendini çıkmazda hissediyor. Yani şu düşünüyor, taşınıyor dedim ya, bilgelik kartı. Ama hala ikilemlerde. Hala ikilemlerde. Yani karar alıyor, alıyor, ben yapacağım diyor, harekete geçeceğim diyor. Ama hala net karar veremiyor.
Ama ben şunu görüyorum arkadaşlar. Şimdi sağındaki solundaki kartlar da önemli. İkilemde bu arkadaş ama şimdi çaba kartı var, tutku kartı var. Bir de buna zemin hazırlamak için iyi kötü bir yalan. Hani bir şeyler düşünüyor. Hani tilkilik de olsa bir planlar kuruyor. Ben bu kızın gönlünü veya ben bu çocuğun gönlünü nasıl alırım diye. Demek ki bazı şeyler de kafasında oturdu. Belki de netleştirmeye çalışıyor. Bu makas onun habercisi de olabilir. Artık kötü durumları kesip atmak da olabilir. Süpürge kartı gibi. Şimdi en sonunda da şifacı geliyor. İyileşme dönemi. Evet, yani sizle ilgili, ikinizle ilgili artık bir şeyleri çözmek istiyor. Sizin ruhunuzda açtığı yaralara merhem olmak istiyor. Ben buradan bir pişman mı onu bilemiyorum. Pişmanlıkla ilgili çok net bir şey gelmedi. Şimdi o konuda yalan söylemek istemiyorum size. Ama derin bir tutku ve sevgi ve aşk. Yani dediğim gibi rüyalarına girecek kadar bile görüyor olabilir sizi. O yüzden bu durumu artık çözmek için bir harekete geçebilir. Onu söylemek istiyorum. Şimdi evet. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Onun size karşı duygularıyla ilgili sonuç kartlarına bakalım. Şöyle 3 kart seçeceğim. Bir alev kartından alacağım. Ah, kartlar attı. Ay tövbe bismillah. Tövbe tövbe tövbe. Ay arkadaşlar. Aa, ilk kez böyle bir şey başıma geldi. Aa, ne oldu böyle? <laughs> Şurada kapalı bir kart düştü. Ay bunu alacağım. Düştü yani, kapalı düştü. Diğerleri açık düştü. Bu kapalı düştü. Ay. Evet. Bir de beni bana anlat kartlarından çekeceğim. Onun size karşı artık net olarak, yani bize net ne söyleyebilir? Bugünkü duygularıyla alakalı. Evet. Şimdi diğerlerini de alacaktım. Kafam karıştı. Bu arkadaşın ikilikleri biraz benim de kafamı karıştırdı. Evet, bu onun size karşı olan tavırları, duyguları. Eğer varsa, hadi üçüncü bir kişi diyelim. Varsa diye. Çünkü burada çıktı ya arkadaşlar. Azize kartı falan. Üçüncü kişiyle alakalı. Hadi şunu da çekeyim. Bu da size genel bir tavsiye niteliğinde olsun. İki tane geldi. İkisini de alacağım. Üçüncü kişisiyle alakalı kart çekiyorum. Bugün kartlar elimde durmuyor. Size karşı genel bir tavsiye. Beni bana anlat kartlarından çekeceğim şimdi. Üçüncü kişiye karşı.
Size karşı genel bir tavsiye. Evet, <laughs> kartlarımızı çekebildiğimize göre şükürler olsun. Evet, size karşı bakın, bakın, bakın. Ne demiştim? İyileştirmek istiyor bazı şeyleri. İyileşme kartı geldi size karşı. Yani ruhunuzdaki yaraları iyileştirmeye çalışıyor arkadaşlar. Yani iç dünyasına dönmüş, ben ne yapabilirim, bu durumu nasıl düzeltebilirim? Yani dediğim gibi siz bu içindeki fırtınaları göremeyebilirsiniz. Bunu göstermez. Zaten ketum bir kişilik. Bu hep çıkıyor. Ama şunu bilin ki içten içe bir böyle durumu nasıl düzeltebilirim psikolojisi var o kişide. Çocuk. Ne demiştim size? Bir çocuk masumiyetinde seviyor. Sizi o şekilde görüyor. Deste altı kartında çıkmıştı. Yeniden doğuş. Bakın yeniden bir şeyleri artık sıfırdan başlamak istiyor. Gördünüz mü? Hayatına yeniden ve sıfırdan başlamak. Yenilenmek, yenilenmek, iyileşmek istiyor. Evet, çaresiz bir vaziyetin içindesin ve bir çıkış yolu arıyorsun. Yani bu kadar anlamlı gelebilirdi. Bu kartlar boşa yıkılmadı buraya yani. Evet. Bu çaresizlikten kurtulmak, iyileşmek, yeniden sizinle bir hayata başlamak istiyor. Üçüncü kişi varsa onunla ilgili neler düşünüyor? Yavaşlama. Artık bazı şeyleri yavaşlatmış, sürece bırakmış, süreci yavaşlatmış. Bir şeyler böyle paldır küldür gidiyorsa, eğer varsa ki hayatında, bakın arkadaşlar üçüncü bir kişinin olduğunu bilmiyorsanız, yoksa yoktur. Yani bu kadar net. Burayı dinlemeseniz de olur. Ben kesin emin olanlar için bakıyorum. Daha yavaşlatıyor süreci. Eğer böyle haralı gürele giden bir sürecin içindeyse bunu yavaşlatmış arkadaşlar. Bakın yılan. Bakın yılan. Ara bozucu kimse. Bakın iyi enerjileri sömüren, negatif enerji, hepsini okuyacağım. Enerji yüklü üçüncü bir kişi. Bazense can yakıcı sözler sarf etmek. Bakın bunların aralarında varsa bir sıkıntı olmuş. Büyük bir sıkıntı olmuş. Beni bana anlat kartından da romantizm seni büyülemek üzere, etkileyici romantik anlar yaşamaya hazır ol. Yani bu çok bunlarla alakalı bir şey gibi gelmedi. Yani bu enerjiye uymadı. Yani kötüyü alıp iyiyi bırakıyorum sanmayın yani. Ama genel enerji yavaşlatma. Evet, belki de yılan romantik bir şekilde, yani dedim ya bazen onda da ihtiras kanadı çıkıyor. Yani ihtiraslarıyla böyle o diliyle onu büyülemeye çalışıyor ama yani tabiri caizse, ama artık o bunları görmüş durumda. Size karşı iki tane alev kartı çıkmıştı. Tabiyet ve salıverme. Arkadaşlar bakın sizinle alakalı. Evet, bu kişiye karşı önlenemez bir isteğiniz, bir düşünceniz var olabilir. Yani sevgi tabii ki yani aşkı, sevgiyi kim sorgulayabilir? Siz çok bağlanmışsınız ama çok tabi olmuşsunuz bu kişiye. Bundan özgürleşin. Salıverme. Çünkü niye özgürleşin dedim? Salıverme kartı geldi. Olayları artık akışına bırakın. Serbest bırakın. Hani çok klişe bir laf var ya, dönerse sizindir, dönmezse sizin olmamıştır. Bakın labirent.
Yani kendinizi çok karmaşa içinde hissediyorsunuz. Bu konuyla alakalı olmayabilir bu arada. Ben sizin için genel olarak baktım. İşinizle alakalı olabilir, maddiyatla alakalı olabilir. Size bir iki kere daha labirent çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bir şeyle alakalı çıkış yolu arıyorsunuz, bulamıyorsunuz arkadaşlar. Niye bu kadar kafanıza taktınız? Yapmayın. Lütfen, sağlığınızı etkiler. Yapmayın. Her şeyin bir çözümü vardır. İstediğin şeylerle yaşadığın hayat çok farklı. Ya isteklerini değiştir ya da hayatını. Ya bugünkü kartlar çok anlamlı ya. Gerçekten. İşte sabah enerjisi belki de gerçekten sabahın şeyi, güzelliği, enerjisi bu kartlara yansıdı. Bakın. Evet, bazı hayatına uymayan şeyler var diyor. İsteğini değiştir, ya hayatını ona göre yaşa diyor ya da hayatını isteğine uydur diyor. Bir şeyler yap diyor. Evet, yine güzel bir açılım oldu arkadaşlar. Anlık enerjiler bu şekildeydi. Belki akşama bir tane daha çekerim arzu ederseniz. Yani eğer isterseniz yorumlar kısmına lütfen yazın. Genelde günde bir tane çekiyorum. Çok enerjilerin karışmaması için. Ama dilerseniz bugün belki farklı bir şey yaparız. Bir tane daha açılım yaparız. Veya istediğiniz açılımlar varsa konularını yazın lütfen. Ben o konular üzerinden bakayım. Bugün özlem üzerinden baktık. Yarın başka bir şey için bakarız. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda, açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.